Millet, şu an ekran okuyucuyla erişilebilir YouTube kanalındasınız. Bu konumuzda size fa- e, Samsung'dan farklı bir cihazda uygulamaya özel dil seçeneklerini göstereceğim. Cihazımız e, hazır. E, konu olan cihaz Omix X yedi.
Tek tıkla temizleme. El feneri.
Cihaz şu an açık.
Güvenlik. Google T V. Go, Game Zone. Dosya yönet. Çocuk mu? Ciro. A- Asistan. Ayar. Uygulama simge. Ayarlar.
Ayarlardan şöyle geliyorum. Sistem,
Dijital da, telefon. Sistem. Sistem. Geri. Sis, diller ve giriş. Tarih ve saat G M T A. Yedekleme. Birden. Tarih. Diller ve giriş.
diller ve giriş,
Diller ve giriş. Ge, diller. Tercih edilen dil. Diller Türkçe. Türkiye. Uygulama dilleri, her uygulamanın dilini ayarlayın.
uygulama dilleri giriyoruz.
Uygulama dilleri. Geri. Uygulama dilleri. Ara. Yalnızca dil seçimini destekleyen uygulamalar burada görünür.
Sesi duyuyorsunuz.
Chrome sistem varsayılanı. Dosya yöneticisi artı sistem varsayılanı. Drive sistem varsayılanı. Gmail sistem varsayılanı. Google sistem varsayılanı. Google File sistem varsayılanı. Google T V sistem varsayılanı. Haritalar sistem varsayılanı. Hesap makinesi sistem varsayılanı. Keep notları sistem, Meet sistem varsayı, takvim sistem, YouTube sistem var, YouTube müzik sistem.
Burada birçok uygulamayı destekliyor. Ee, kartı, kartlara videonun linkini bırakacağım. Samsung'da yaptığımız e, uygulamalara özel dil değiştirme ayarından göreceksiniz. Bunu da aynı mantıkla çalıştığını düşünüyorum. Bugünkü konumuzda Samsung'dan farklı cihazda uygulamaya özel dil değiştirme ayarına değindik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir kayıt olmuştur. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın, fikir ve sorularınızı yorumlara bırakın, tüm bildirimleri açın.
Sıfır sıfır sıfır. Duraklat düğ. Tam.